İremnur Soysal, yirmi iki yaşında ve dört aylık evli. Samsunlu gelinimiz düğün salonu işletmecisi.
Allah Allah. Evet, haftanın dördüncü gününde ben gelinlerimi aldım. Tekirdağ Kapaklı'da İrem Gelin'in verdiği adrese geldik.
Evet, geldik. Evet.
Neresi burası?
Düğün salonu. Salonu. Yani.
İremnur.
Aa,
İremnur.
Nikah tazeleyeceğiz herhalde. Düğüne çağırdı bizi, şaşırdı.
Aa.
Karşılamaya bakın aslanım.
Çok havalı, çok havalı. Ay bize böyle bir şeyler yandı. Kırmızı halılar sermiş.
Çok güzel.
Evet. Ha?
Evet, çok hazırlanmış bizim
Bir şey söyleyeceğim, ben düğün salonu işletiyorum diyordu, biliyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet Aslı Hanım.
Bize burada randevuyu verdi, iş yeri. Ama kimse yok.
Olur mu Aslı Hanım? Hep beraber buradayız. Buyurun gelin.
Ay İremnur. Vay vay, az solist gibi olmuşsun hayatım.
Hoş geldiniz Aslı Hanım. Hoş, geldiniz kızlar.
Hoş bulduk. Gelin. Ay, Vallahi biz çok şaşırdık.
Hoş bulduk.
Ev beklerken böyle bir yere e, randevu verdin bize.
Bugün benim günüm Aslı Hanım. Bu haftanın en görkemli, en şaşalı başlangıcına hoş geldiniz. Böyle olması gerekiyordu.
Hoş bulduk. Şöyle mikrofonu düzgün tutalım bari.
Tamam.
Nasıl, böyle mi? En şaşalı, <laughs> en havalı. Ay çok güzel maşallah. Gerçekten şaşalı.
Evet, bayağı.
Havalı kırmızı halılar.
Evet, evet, Ama o sıfırı görmedim zannetme.
şaşırdık.
İremnur Gelin'in günü şimdi başlıyor. Sürprizim bitmedi.
Ne diyorsun?
Evet.
Ay çok ne çok merak ettik.
Buyurun gelin. Aa,
aa, aa.
Bu adam benim kocam.
Hastasıyız romantiğe.
Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Lan.
Ama doğru.
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Bu adam benim kocam.
Hastasıyız romantik.
Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Lan.
Ama doğru.
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Hadi kocacığım, getir kocacığım.
Para getir, altın getir. Paşa kocacım, yaşa kocacım. Bana getir, kendine getir. Hadi kocacım, getir kocacım. Para getir, altın getir. Paşa kocacım, yaşa kocacım. Bana getir, kendine getir.
Hadi kızım, sağ kızım, sola kızım, bana kızım. Hadi kızım, sağ kızım, sola kızım, bana kızım.
Hastasıyız romantiğe. İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan. İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan. Hastasıyız romantiğe.
Bir anda kendimizi düğün salonunun içinde bulduk. Sanki İrem'in düğününe gelmiştik. Ee, biraz garip oldu açıkçası düğün salonunda karşılaması bizi.
Canancığım sen hiç böyle bir karşılama gördün mü? Ayrıca düğün yapsam seni düğünüme davet etmezdim ben.
Karşılaması işte öyle böyle ama şarkıcı geldi, çok eğlendim gayet de.